Cerrahi Hastanesi doktorlarından üroloji uzmanı operatör doktor Alper Başakçı, özellikle son yıllarda yaygın olarak başvurulan bir yöntem olan ve prostat büyümesi tedavisinde oldukça olumlu sonuçlar veren HoLEP uygulamasıyla ilgili bilgiler aktardı. Holmium lazer cihazıyla beraber prostatın kapalı ameliyatı anlamına gelen HoLEP yöntemiyle ilgili açıklamalar yapan Denizli Cerrahi Hastanesi doktorlarından üroloji uzmanı operatör doktor Alper Başakçı, prostat hastalığının olmasına neden olan idrar yolu rahatsızlığı ile ilgili görseller eşliğinde bilgiler aktardı.
Evet, son zamanlarda e, biraz daha popüler hale gelen ve altın standart hale gelen bir e, prostat tedavi yöntemi, ameliyat yöntemi, HoLEP yöntemi e, kullanmaktayız. E, HoLEP, holmium lazer cihazıyla beraber prostatın ameliyatı, yani kapalı ameliyatını gerçekleştirmekteyiz. İdrar yollarından girerek, e, kamıştan girerek prostat dediğimiz organ bu şekilde. E, buradaki prostat dokusunun, yani şu idrar kanalının, yani prostat büyümesiyle beraber bu idrar kanalının rahat idrar gelmesini engelliyor ve hastalarda bazı idrarda yanma, sık gitme, zorlanma gibi şikayetler oluşturmakta.
HoLEP tedavisinin nasıl yapıldığı ile ilgili de açıklamalar yapan operatör doktor Başakçı, ameliyattan sonra kanama ve tekrarlama olasılığının çok az olduğunu belirterek bu konudaki detayları paylaştı.
Eskiden bunu tabii ki açık ameliyatlar, işte e, kapalı ameliyat dediğimiz plazma kinetik tur dediğimiz bipolar ameliyatlarla yapmaktayız. Ama son zamanlarda artık daha etkili olan ve daha kesin bir çözüm olan e, HoLEP cerrahisiyle yapmaktayız. E, burada hasta beline uyuşturarak, yani uy- uyutmadan hastamızı yapıyoruz. İdrar kanalından giriyoruz ve e, prostatı bir portakal gibi düşünürsek sadece kabuk kısmı kalıyor. Bu içerideki bütün e, tıkayan bölgeyi çıkartıyoruz ve burası boş kaldığı için hasta rahatlıkla idrarını yapmakta ve e, sıkıntılarından tamamen e, kaybolmakta. E, bu ameliyattan sonra tekrarlama olasılığı çok az, kanama oranı çok az ve e, nüksetme oranı çok az, biraz önce söylediğim gibi.
Prostatın büyümesiyle birlikte idrar kanalına rahat idrar gelmesini engellediğini ve hastalarda idrarda yanma, zorlanma gibi şikayetlerin olduğunu ifade eden operatör doktor Alper Başakçı, HoLEP uygulamasını hastayı belinden uyuşturarak uyutmadan yaptıklarını belirtti.
E, çok da başarılı bir yöntem ve artık Türkiye'de de ve bu bölgede de en çok biz kullanmaktayız ve tedavimizi yapmaktayız. Ve başarılı bir şekilde hastalarımız memnun bir şekilde hastanemizden ayrılmakta. Yani her yan, her hastanede HoLEP cerrahisi ameliyatı yapılmamakta. HoLEP cerrahisi ameliyatı olması için HoLEP, e, holmium lazer aletinin olması gerekiyor. Holmium lazer aleti de e, çeşitli markalarda olmakta ve bizim hastanemizde de yaklaşık yüz wattlık bir holmium lazer aleti kullanmaktayız. Bu, bu tür aletlerle al, alındıktan sonra, e, tedavi yapıldıktan sonra zaten hastalar e, rahatlıkla idrarını yaptıktan sonra bir hiçbir sıkıntıları kalmıyor.